Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kahramanmaraş'a uzanacağız. Kuyumculuğun gündeminde önemli gündem maddeleri var. Onlardan bir tanesi de en önemlisi şu an en sıcak gelişme Reşat Altın'ın yeniden Darphane tarafından basılması. Bunu soracağız Kahramanmaraş Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Öz yayınımızda. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Vakit ayırdınız. Başkanım hemen sormak istiyoruz. Tabii e, uzun süredir yüz dört yıldır basılmıyordu Reşat Altın. E, Darphane'nin kararıyla birlikte artık basımı yeniden başladı. Nasıldı? Size gelen talep var mıydı? Özellikle Reşat Altın'a vatandaşların ilgisi devam ediyor muydu?
Yani özellikle Kuyum Haber'in bu konuyu gündeme getirmesi e, gerçekten önemli. E, her ne kadar bizim bölgemizde Reşat e, altınlarının fazla bir rağbet görmemesi e, bizi aslında Kahramanmaraş olarak bizim kendi bölgemizde fazla bir rağbet gören bir altın e, olmadığı için böyle bir şey aslında bizim öncelikli gündemimiz değil. Tabii bölgesel olarak bazı yerlerde ihtiyaç olabilir ama e, bunun darphane tarafından basılması bence olumlu karşılıyorum ama e, bunun e, zaman zaman sıkıntılarını da ilerleyen zamanlarda e, esnaflarımız çekecek gibi görünüyor. E, şimdi darphane yüz dört yıldan beri basmamış, yüz dört yıldan beri bu piyasaya farklı belki başka ülkeden girmiş veya buralarda basılmış bu altınlar e, birçok müşterinin e, elinde. E, bunlar yarın geri döndüğünde ne olacak? Bunlara sahte mi diyeceğiz? Yani sonuçta bunu satan da bizim esnaflarımız. E, burada bir sıkıntılar yaşanacağını düşünüyorum.
Hı hı. Başkanım özellikle zaten bu Reşat Altın'la ilgili basımı devam etmediği için işte ikinci baskı, ayarı düşük baskıların olduğu yönünde çok şikayet geliyordu. Bunun üzerine de aslında biraz böyle bir adım attı Darphane. Sizin de söylediğiniz gibi herhalde o ikinci baskılar falan daha titiz olarak esnaflarımız bakması mı gerekecek?
Ya dediğim gibi aslında e, olumlu ama belli bir süre bunun sıkıntısını mutlaka esnaflarımız yaşayacak. Doğrudur. Bazı sancılar olmadan da yeni bir şey oluşum olması mümkün değil. E, yüz dört yıl basılmamış bir e, emtia yüz dört yıl sonra basılmış ama piyasada da bu hep bir işlem görmüş, alınmış. Bunun e, yeni Reşat diye yirmi bir ayarı gelmiş, bu ülkede satılmış. Şu anda belki çok müşterinin e, elinde bu ürünler var. Azın, azından azımsanmayacak kadar çok olduğunu da düşünüyorum. Her ne kadar bizim Kahramanmaraş bölgesinde bunlar fazla bir rağbet görmese de e, biliyorsunuz bu e, Elgazi, Hamit ve Reşat olarak yüz dört yıl önce bu Osmanlı döneminden e, günümüze gelen bu emtialar zaten onlar artık neredeyse e, temiz kullanılmışları bir antika değerinde. E, bunlar e, insanlar bu, bu tür ürünlerin gerçekleri Osmanlı döneminden olanlarını zaten koruma altına alınmış. E, en büyük sıkıntı e, ikinci baskı mı diyelim artık buna veyahut da yeni Reşat mı diyelim? Yeni Reşat diyelim aslında adını koyalım. Ülkenin yıllarca ihtiyacı varken bir şekilde darphane bunu basmamış ve bazı bölgelerimizde de sürekli buna talep olmuş. İşte yüz dört yılda basılmayınca ne olmuş? Farklı yerlerden, farklı ülkelerden belki bunun temin edilmiş. Başka yerlerde basılmış. E, şu anda da e, sektörümüze artık bir kanayan yara gibi zaten mevcut, onu bırakalım. Aslında bizim e, mevcut ata liralarımız e, da da aynı sıkıntı var. Cumhuriyet'te de aynı sıkıntı var. E, öncelikle bu işin bence ikinci baskıların öncelikle irdelenip onların piyasadan kaldırılması, darphanenin bastığı bu ürünlerin fazlasını dış, dışarıda basıp piyasaya sürüyorlar. Bunun önüne geçilmesi lazım. Bizlerin oda başkanı olarak fazla bir bunlarla ilgili ne bir yaptırım hakkımız ne bir yetkimiz var. E, bu aslında e, bir kalpazanlık suçu. Biraz daha biz, e, ben kendi ilim için söylüyorum. Yani Reşat fazla burada, Elgazi Reşat fazla bir e, işlem görmediği için bence e, ondan önce özellikle şu darphanenin ve e, ürünlerinin satılmasını sağlamak için gerekli e, İçişleri Bakanlığı'na veya Adalet Bakanlığı'na gerekli birlikte başvurunun yapılıp aslında e, bu kalpazanlığın ikinci baskı Cumhuriyet ve Ata liraların bunların önüne geçilmesi lazım.
E, ben daha çok bizim kanayan yaramızın o olduğunu düşünüyorum.
Başkanım tabii gündemde bir diğer konu da tabii yaz ayları geldi, düğünler başladı. Kuyumcu esnaflarımız tabii düğün sezonunu bekliyordu ama bu yaz sanki biraz düğün sezonu durgun geçiyor gibi bir e, izlenim var. E, Kahramanmaraş'ta durum nasıl? Düğün sezonu e, kuyumcu esnaflarımızın istediği gibi de devam ediyor mu?
Tabii e, yani Kurban Kurban Bayramı sonrasında bizde bir hareketlilik, bir e, canlanma başladı. Biliyorsunuz bölgemizde daha çok yurt dışında çalışan, Almancı diye tabir ettiğimiz e, yurt dışında çalışan e, e, gurbetçilerimiz var.
Gurbetçilerimiz var.
Bunlar e, geri dönmeye başladılar. Ben Kahramanmaraş ve bölgede özellikle İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da bunlar e, tatillerini veya izinlerini burada geçirmek için buraya geldiler. Gelmeye de devam ediyorlar. Şu anda şehrimizde çok yoğun bir şekilde yabancı plaka araçlarla maşallah e, hareketlilik var. Biz sektör olarak da esnaflarımızın e, bakıyorum artık biraz gece yavaş yavaş çalışmaya başladılar. Demek ki e, bir arz talep meselesi var. Mutlaka bunun e, karşılanması için de biz de çok mesai kavramı düşünmüyoruz. Biz iş olduğu zaman gecemizi gündüzümüzü, gündüzümüze imalatçı esnaflarımız katıyorlar. Onda sıkıntı yok. Gereken talebi karşılamak için e, özveriyle çalışıyorlar. Onda sıkıntı görünmüyor. Beklentimiz bunu, bu işin e, yurt dışından gelen gurbetçilerimizin süresinin biraz daha uzun olması. Ne kadar uzun olursa bizim iş hacmimiz de e, iç piyasa olarak, sektörel olarak burada bayağı bir hareketlilik yaşanıyor. Bu tabii sade kuyumculukla ilgili değil. Mobilya, giyim, bütün beyaz eşya, yani bir şekilde her sektöre yarıyor. Her sektörde olduğu gibi bizde de e, bu aralar biraz işler e, ciddi şekilde artmış durumda. E, firmalarımızın çünkü e, burada Altınşehir Kuyumcular sitesine hep birlikte olunca çalışma ortamlarını da birebir yaşıyoruz. Gece çalışıyorsa demek ki bir talep var. Biz oradan da tespit edebiliyoruz. Firmalarımızın birçoğu gece çalışıyor. Demek ki bir talebe cevap vermek için mesai yapıyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Başkanım, şeyi de sormak isterim tabii, Altınşehir'de sizle konuştuğumuz zaman çok önemli bir proje hayata geçti. Her konuştuğumuzda yeni yeni adımlar hayata geçiyor. Son olarak Altınşehir'le ilgili de var mıdır bize aktarmak istediğiniz yeni bir adım? Özellikle Ayar Evi'nin çalışmaya başladığını biliyoruz.
Evet.
Evet, ayar evimiz şu anda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Akreditasyon başvurularını da yaptık. E, ayar evimizin darphane ile ilgili akreditasyon süreci devam ediyor. Başvurular e, hazırlandı. E, Gemoloji laboratuvarımızın da akreditasyon başvurusu yapıldı. Artık süreç devam ediyor. Yeni bir e, ne diyelim, müjde mi diyelim, yeni bir uygulamamız Altınşehir Otelimiz, misafirhanemiz e, bu haftadan sonra faaliyete geçiyor. İşte Kahramanmaraş'a ürün almaya gelen veya kuyumculukla ilgili gelenlerle ilgili kapılarımızı da misafirhanemizi de e, aktif hale getiriyoruz. Zannedersem önümüzdeki hafta içinde çalıp hizmet vermeye başlıyor.
Hı hı. Yani başkanım, Maraş'a gelip e, ürün almak için Maraş'a gelenler e, Altınşehir'de misafirhanede kalabilecekler herhalde. Doğru mu anladım?
Evet, evet, aynen.
Bu da herhalde Türkiye'de bir ilk galiba. <laughs> İlk kez böyle bir şey oluyor.
Burayı bir cazibe merkezi oluşturmaya çalışıyoruz. Aynen. Tabii ki e, aslında burada misafir etmek istediğimiz e, bir kayıt dışı ticaret değil, kayıt altına alınmış ticaret yapanları biz burada daha çok misafir etmeyi, ücretsiz misafir etmeyi planlıyoruz. E, bir de daha çok Kahramanmaraş'a ürün almak için hurdayla gelen, altınla gelen, parayla gelenler oluyor. Otellerde bu bir takım güvenlik sorunları yaşamasın diye Altınşehir'in içindeki misafirhanede e, gecede gelse veya burada konaklasa da en azından bir güvenlik sorunu yaşamasın, e, getirdiği para veya emtialara zarar gelmesin diye e, burada böyle bir e, şeyi uygun gördük. Böyle bir misafirhanemizi de hazır hale getirdik.
Hı hı. Yani Altınşehir'in içinde misafirhanede.
Evet, evet.
Hı hı. Başkanım tabii söylediğimiz gibi bu da bir ilk oldu. Benim ilk kez duyduğum bir önemli bir proje. Söylediğiniz gibi hem güvenlik açısından hem de gelenlerin tabii misafir edilmesi açısından çok da güzel bir uygulama olmuş. Hayırlı olsun diyoruz. Benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah hem misafirhanemizi hem Altınşehir'imizi tanıtmak için biz de bir e, Kahramanmaraş'ta böyle e, kapasitemiz kadar bir çalıştay gibi mesleğimizin sorunlarını tartışabileceğimiz bir e, platform oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah bunun altyapısını oluşturduğumuzda e, Türkiye'nin önde gelen e, Kuyumcular Odası başkanlarıyla sektörümüzü bir masaya yatırıp kanayan yaralarımızı aslında e, ne tür önlemlerle çözeriz? E, bunun bir çalışmasını, bir çalıştayını Kahramanmaraş'ta yapmak için de altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah hazır olduğunda hep beraber Kahramanmaraş'ta böyle bir şeyin E, ilk defa olabilir. Böyle bir çalıştay türünde e, sorunları masaya yatırıp çözüm önerileri arayacağız diye düşünüyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Tabii sektörümüz için çalışmaya devam ediyorsunuz. Yeni yeni projeler, yeni yeni çalışmalar. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi kuyumculuğun gündemi tabii her gün değişiyor. Yeni yeni gündemler var. Reşat Altın konusu son günlerde önemli bir konuydu. Bununla birlikte yine Kahramanmaraş'ta Altınşehir biliyorsunuz sektörümüz için çok önemli. Sayın Başkanımız Mustafa Öz'ün büyük emekleri sonrasında ortaya çıkan bir proje. Sayın Başkanımız Kahramanmaraş Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Öz'le değerlendirdik gündemi. Son bilgileri Maraş'tan bizlerle paylaştı. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.